Sallana sallana yollara düştüm. Şükür olsun sevdiğime kavuştum. Sallana sallana yollara düştüm. Şükür olsun sevdiğime kavuştum. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Ölüm ver Allah'ım, verme ayrılık. Yeşil kubbe görününce yüzüme, boynum dükük elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Yeşil kubbe görününce yüzüme, boynum dükük elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Yeşil kubbe görününce yüzüme, boynum dükük elim koydum dizime. Uyandım ki su serperler yüzüme. Aklımı başımdan aldı ayrılık. Aklımı başımdan aldı ayrılık.